Antalyaspor'u tebrik ederek başlamak istiyorum. Buraya kazanmaya geldik. Yani bunu maçtan önce de belirtmiştim sevgili dostlar. Evet, ciddi eksikliklerimiz var. Bir hayli ciddi eksikliklerimiz var. Yani eksik oyuncularımız var. Ve maalesef tabii onların eksikliklerini hissettik. Ama yine de rakibimize iyi çalıştık. Rakibimiz geriden oyun kurmaları çok fazla zorlayan, işte kenarlarda çok fazla rotasyon yapan bir takımdı. Ve biz de hem onlara alan ve zaman bırakmamak üzerine güzel bir şablon ve kurgu belirlemiştik. Bunda da başarılı olduk. Onları merkeze ittik. Merkezde de kazandığımız toplarla da çok iyi hücumlar yaptık aslında. İlk yarı iki üç sıfır olabilirdi. Çok net pozisyonlarımız var. Pozisyon öncesi final paslarını yapamadığımız zamanlar oldu. Ama neticesinde e, şanssız bir golle gerçekten hani kalemiz, kalecimiz hiç Onur daha doğru düz top gelmeden ilk yarıyı bitirecekken tam devre bitmeden yediğimiz gol e, bizim maalesef e, moralimizi bozdu. Ama ikinci yarı iyi coşkulu başladık. Rakibimize baskı yaptık. Orada kaptığımız toplarla da aslında bir pozisyonlara da girdik ama e, neticelendiremedik maalesef. E, bu futbol sonuç oyunu, gol oyunu. E, gol atmamız gerekiyordu. Atamadık bugün maalesef ve yüklendikçe ikinci golü de e, risk alarak yemiş olduk. E, üzgünüz ama biz oyuncularıma ben maçtan sonra da e, konuştum soyunma odasında. Yani sonuçta lig devam ediyor. E, iyi bir takımız. Daha iyi olacağız. Eksik oyuncularımızın gelmesiyle daha da güçleneceğiz. E, sonuçta e, üstümüzdeki takımlarla çok büyük bir puan farkı yok. E, zor maçlar oynuyoruz ama devam edeceğiz. İnşallah iyi yerde de bitireceğiz. Yani açıkçası tabii ligde çok enteresan e, bir şey diyemeyiz. Çok enteresan sonuçlar da zaman zaman oluyor. E, ama bana göre e, kırk, kırk bir, kırk iki gibi gözüküyor ama tabii futbol bu. E, gününde olan, e, gününde olan oyuncusunun ayağıyla maçları kazanan takımlar da oluyor. E, bazen futbol şansı da yardım etmesi gerekiyor burada. Dediğim gibi e, ligin sonuna kadar mücadele edeceğiz ama her takım e, güçlü, her takım takviye yapacaktır. Rakiplerimiz devre arası transfer döneminde takviye yapacaktır. Biz tabii Mayıs'a kadar transfer tahtamız kapalı olduğu için e, biz aynı oyuncularla aynı mücadeleyi devam edeceğiz. E, tabii sakat oyuncularımız ve cezalı olan oyuncularımızın dönmesiyle daha da güçleneceğiz. Ama e, maçların geneline baktığımızda ben kırk, kırk bir, kırk iki puan gibi civarı görüyorum barajı.